Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere M S P'de olan bir tane kıyafet hilesi göstereceğim. Bunun için iki hesap gerekiyor. Hmm, biraz sabır ve hız gerektiriyor. Hemen şuradan geçelim buraya. İlk baş kendinize bir look yapın. Öylesine. Ben hemen girip yapayım kendime. Ee, iki hesap gerekiyor. altı level. Leveli hangisi olursa önemli değil yani hiçbir şey. Ee, buradan kendimize bir tane look yapıyoruz. Çok önemli değil. Look hemen yapın geçin. İşte böyle. Ondan sonra istediğiniz kişinin kıyafetini giymek istiyorsanız bu erkek kıyafetlerde de olur. Ee, ben erkek kıyafet alacağım. Emily Man'in alayım ben ya da. Rare kıyafetlerde de olur bu. Ben uğraşmadan direkt şuradan yüksek skorlardan birini bulayım. Emilia Man'e. Emilia Man'miş. Hmm. Şuraya basıyoruz. Kim olursa fark etmez. Hmm. Ben buradan hemen bir look hazırlayıp geleyim. Yaptım. Oldu. Buradan hemen kaydedeyim. Şimdi hemen kendi hesabımıza geçiş yapıyoruz ve buradan bunun look'una gidiyoruz. Burada kendi hesabımızla bunun arasında bir gidişme yazışıyoruz. O gördüğünüz üzere oldu. Bunu, bunu kalı, kalıcı yapmak için e, artbook yapa gidiyoruz ve kendimize bir artbook yapıyoruz. Yani look yapıyoruz. Look'lardan e, e, ben bunu çok kullandım. E, yüzde yüz işe yarıyor.
Ee, bitti. Artık bunu istediğimiz zaman buradan giy tuşuna basabiliyoruz. Ya da bunu giymek istediğimizde e, şuraya gidiyoruz ve giyinme tuşuna looklara basıp e, bu daha önceden yaptığınız her look için geçerli. Looklara basıp buradaki bu look seçip oka basıyoruz ve kıyafetimizi istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Ama bu girip çıktığımızda direkt gidiyor. Yani kalıcı bir hile değil. Kıyafetlerin ya da size vermiyor. Bu video bu kadardır. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.